Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyonu tahminlerini açıkladı. Enflasyon tahmini yüzde otuz beş virgül yedi artarak yüzde elli sekize yükseltildi. Bankanın iki bin yirmi dört yılı için enflasyon tahmini yüzde otuz üç, iki bin yirmi beş yılı içinse yüzde on beş olarak açıklandı.
Enflasyon patikamızda önemli bir güncelleme gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyon tahminimizi yüzde elli sekize yükselttik. iki bin yirmi dört yıl sonu tahminimizi yüzde otuz üçe güncelledik. iki bin yirmi beş yıl sonunda enflasyonun yüzde on beşe gerileyeceğini tahmin ediyoruz. Tahmin patikamızdaki revizyon iki bin yirmi üç yıl sonu için otuz beş virgül yedi puan, iki bin yirmi dört yıl sonu için yirmi dört virgül iki puan olmuştur. Öngördüğümüz dezenflasyon ve istikrar dönemleri öncesinde bir geçiş sürecindeyiz. Geçiş sürecinde piyasalar kendi içsel dinamiklerinde dengelenmektedir. Döviz kurunda gözlenen düzeltme ve mali disipline yönelik tedbirlerin sonucunda enflasyon kısa vadede geçici bir yükseliş gösterecektir. Diğer taraftan bu süreçte iki bin yirmi dört yılında dezenflasyonun sürdürülebilir şekilde başlamasını sağlayacak zemini dikkatle oluşturuyoruz. Faiz arttırım kararlarımız, miktarsal ve seçici kredi sıkılaştırma kararlarımızın birikimli, olumlu etkilerinin bir kısmını iki bin yirmi üçün sonunda ve özellikle enflasyonun ana eğiliminde iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde hissetmeye başlayacağız. Dezenflasyon süreci dönemine girildiğinde göreli fiyatlarda geçici düzeltmeler yerini kur istikrarı, iyileşen cari denge, mali disiplin, sermaye akımlarında kalıcı güçlenme ve artan rezervlere bırakacaktır.